Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, bugün sizlere faydasız ve gereksiz şeyleri terk etme konusundan birazcık bahsedeceğim. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Min husnil İslamil mer'i terkuhu ma la yanihi. Kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Bu hadis, bu edeple ilgili hadislerden e, dört tanesini saymışlar alimler. Bunlardan bir tanesi. Birinci hadis, Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun. İkincisi, bu hadis, kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Üçüncüsü, kendisinden nasihat isteyen kişiye özlü bir ifadele, ifadeyle öfkelenme şeklindeki vasiyetidir. Peygamber aleyhisselam kendisinden nasihat isteyen birine la tagdab diyor. Adam yani öfkelenme, kızma. Adam tekrar soruyor, yine la tagdab. Üç defa sorunca da üçüncü, üçüncüsünde de kızma diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dördüncü hadis de mümin kişi kendisi için istediğini mümin kardeşi için de ister. Bu dört tane hadis edep ve ahlakla ilgili çok önemli hadis. Şimdi Peygamber aleyhisselam Müslüman kişi elinden ve dilinden Müslümanların güvende olduğu kişidir demiş. Müslümanlık ve teslimiyet güzel olunca bu güzellik kişiye bir faydası olmayan ve onu ilgilendirmeyen bütün haramları, şüphelileri, mekruhları ve ihtiyaç duymadığı mübahların fazlalığını terk etmeyi gerekli kılar. Kişinin Müslümanlığı mükemmel hale gelince bu sayılarının hiçbiri kendisini ilgilendirmez. İlgisi dışında olmalıdır. Böylece kişi sanki Allah'ı görüyormuş gibi kulluk yapmak demek olan ihsan derecesine ulaşır. Kul her ne kadar Allah'ı görmüyorsa da Rabbi kendisini her an görmektedir.
Öyleyse kulun Allah'a yakınlaşarak ve kalbi müşahede ile yahut onun çok yakın olduğunu ve her davranışının da Rabbi tarafından bilindiğini kalbine yerleştirerek ibadet etmesi ve Müslümanlığının e, ibadet etmesi de Müslümanlığının güzelliğindendir. Bu konuda birçok ayet var. Bunlardan birkaç tanesini söyleyeyim. Kaf suresindeki bir ayet. Andolsun ki biz insanı yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını da biliriz ve biz ona şah damarından daha yakınız. İki melek insanın sağında ve solunda oturarak yaptıklarını yazmaktadır. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında gözetleyen, yazmaya hazır bir melek bulunmaz. Meleklere iman mesela imanın esaslarından bir tanesi. Hiçbir faydası olmasa bir insan düşünebilir. Acaba meleklere imanın ne gibi bir faydası var? Veya iman etmesem ne olur gibi bir şey aklına gelebilir. Sırf bu ayette belirtilen sağımızda solumuzda ki meleklerin olması, müminlerin ayrıca hafaza melekleri dediğimiz önünde arkasında e, iki tane daha meleğin olması, yazıcı meleklerin olması, yani toplam en azından dört tane melek bir müminin yanında. Şimdi yalnızken bile tabiri caizse dört kişiyle beraberiz. İman ettiğin melek, sağında solunda melek olduğunu insan düşünürse günah işlemeye haya eder. Yani utanır, sıkılır. Çünkü insan başkasının yanında e, rahat hareket edemez. Günah işleyecekse de, kötü bir şey yapacaksa da ister ki tenha bir yer olsun, kimsenin kendisini görmediği bir yer olsun. Ama insan sağında solunda meleklerin hazır bulunduğunu hissederse, bunu kalbine e, alırsa bu düşünceyi, buna gerçekten inanırsa, bu defa gerçekten Allah'tan haya etmeye başlar. Utanmaya başlar. Başkalarının yanındayken işlemediği günahları, başkaları yokken de işlemez. Çünkü yanında mutlaka birileri var. Bir başka ayet.
Ne zaman sen bir işte bulunsan, ne zaman Kur'an'dan bir şey okusan ve siz ne zaman bir iş yapsanız, o işe daldığınız zaman biz mutlaka üstünüzde şahitleriz. Ne yerde ne de gökte ağırlığınca, zerre ağırlığınca bir şey Rabbinden az, asla uzak ve gizli değildir. Bundan daha küçüğü ve daha büyüğü yoktur ki apaçık kitapta yani levh-i mahfuzda bulunmasın. Yoksa onlar bizim kendilerinin sırlarını ve gizli konuşmalarını işitmediğimizi mi zannediyorlar? Hayır, öyle değil. Yanlarındaki elçilerimiz yazmaktadır buyuruyor Rabbimiz. Kişiyi ilgilendirmeyen şeylerden en fazla korunması gereken dilidir. Çünkü e, insan çoğu zaman diliyle işlediği günahlar yüzünden cehenneme gider. Mesela bir hadiste Allah Resulü diyor ki, adamın biri Resulullah'a gelerek diyor ki, ey Allah'ın Resulü, ben kavmi içinde sözü dinlenen biriyim, onlara ne emredeyim deyince Peygamber Aleyhisselam selamı yayın ve sadece kendilerini ilgilendiren konularda az konuşmalarını söyle diyor. Ömer bin Abdülaziz'in çok güzel bir sözü var bu konuda. Kişi diyor, sözlerini de amellerinden biri kabul ederse çok az ve sadece kendisini ilgilendiren şeyler konusunda konuşur. Yani sözlerini de namaz gibi, oruç gibi buna benzer bir amel kabul etse konuşmasını çok az ve sadece kendisini ilgilendiren konularda konuşur. Biliyorsunuz Muaz bin Cebel, ey Allah'ın Resulü, bizler söylediğimiz sözlerden hesaba çekilecek miyiz buyurmuştur. Peygamber aleyhisselam da, annen senin hasretine yansın ey Muaz. İnsanların burunları üstünde ateşe atılmasının sebebi dilleriyle kazandıklarından başka bir şey midir? Malumunuz İslam'a girerken bir sözle giriyoruz. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu söz sayesinde bu dine giriyoruz. Sözle girdiğimiz için birçok yanlış sözle de dinden çıkabiliyoruz. İnsanların çoğu bunların farkında değil. Başına bir şey gelse hemen ya kaderi suçluyor, ya felek diyor, ya efendime söyleyeyim bu beni nereden buldu diyor vesaire gibi kendisini dini açıdan zor duruma sokacak, belki dinden çıkaracak gün içerisinde birçok cümle kullanıyor insanların çoğu.
Allah Resulü bir başka hadiste diyor ki, Kullu kelamin İbni Adem aleyhi la lehu. Ademoğlunun tüm sözleri kendi e, aleyhinedir diyor. İlla el emru bil maruf, emri bil maruf yapmak ve nehye anil münker ve kötülüğü sakındırmak ve zikrillahi azze ve celle ve Allah azze ve celle'yi zikretmektir. Yani birçok söz, bütün sözler aleyhinedir ama iyiliği emretme, kötülüğü sakındırmak ve Allah azze ve celle'yi zikretmek hariç. Allah azze ve celle mesela diyor ki يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا لَا يَتَكَلَّمُونَ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَقَالَ سَوَابًا. O gün Cebrail ve melekler saf saf durur. Rahman'ın izin verdiklerinden başkaları da asla konuşmazlar. Konuşan da sadece doğru söyler diyor Rabbül Alemin. Peygamber Aleyhisselam'ın ashabından birisi vefat ettiğinde orada bulunanlardan biri ölen kişi hakkında ne güzel cennetle sevin artık dedi. Bu söz üzerine Peygamber Aleyhisselam bakın öyle bir şey söylüyor ki ne biliyorsun diyor. Belki kendisini ilgilendirmeyen konularda sözler söylemiştir. Yahut kendisine eksiklik getirmeyecek yerlerde cimrilik yapmıştır diyor. Şimdi bu söz ayrı, bir de Peygamber Aleyhisselam'ın sahabesi öldüğü halde bu ölen sahabe başında da mezarın başında da Allah Resulü var. Ne güzel cennet sana e, müjdeler olsun, cennetle sevin diyen birine diyor bunu. Demek ki öyle cennete gitmek kolay bir şey değil. Zor bir şey. Bugün biz salih gördüğümüz, alim gördüğümüz, işte bilmem ne gördüğümüz, şeyh gördüğümüz birçok insanın kesinlikle zaten cennette olduğuna inanıyoruz. İşte kabirlerine gidiyoruz, onlardan bir şeyler bekliyor insanlar vesaire. Oradaki yatanın kesinlikle kendini kurtardığını, cennete gittiğini, efendime söyleyeyim, cennete gitmişken hani bize de faydası olsun diye bir şeyler bekliyor insanlar. Sahabe için bunu söylemeyen Allah Resulü, Bugün veya dün ölen, hakkında bilgi sahibi olmadığımız, kesin bilgi sahibi olmadığımız insanlara böyle tezkiye etmek, kesin kurtulmuştur, kesin cennete gitmiştir demek aslında cehaletten başka bir şey değildir. Çünkü insanların durumunu en iyi bilen Allah Azze ve Celle'dir. Kimin nereye gittiğini, gideceğini bilen Allah'tır. Dolayısıyla biz sadece hüsnü zan gösteririz. İnşallah kurtulanlardan olmuştur deriz. İnşallah kurtulmuştur, İnşallah imanlı ölmüştür deriz. Yoksa hiç kimse için, hiç kimse için Allah Resulü'nün haber verdikleri, cennetliktir dedikleri, Kur'an'ın haber verdikleri, bir de peygamberler hariç hiç kimse için bu adam kesinlikle kurtulmuştur, cennete gitmiştir, Allah'ın dostudur, evliyasıdır, şudur budur gibi laf söylemeyiz. Temenni etmek ayrıdır, hüsnü zan duymak ayrıdır. Kesinlik ifade eden sözler söylemek ise ancak vahiy almakla mümkün olur. Vahiy de Allah Resulü'nden sonra kesilmiştir zaten. Bir başka hadiste Peygamber aleyhisselam diyor ki اَوَّلُ مَنْ يَدْخُلُ عَلَيْكُمْ رَجُلٌ مِنْ اَهْلِ الْجَنَّةِ. Peygamberimiz buyuruyor ki bu odaya şu anda şu meclise girecek olan kişi, ilk giren kişi cennetliktir diyor. فَدَخَلَ Abdullah İbni Selam. Bir müddet sonra Abdullah İbni Selam içeri giriyor. فَقَامَ اِلَيْهِ النَّاسُ فَأَخْبَرَهُ. İnsanlar onun yanına gidiyorlar ve peygamberin o sözünü ona haber veriyorlar. وَقَالُ لَهُ أَخْبِرْنَا بِأَوْسَقَ عَمَلِكَ ف۪ي نَفْسِكَ. Senin e, hangi amelin sayesinde ne yaptın da Peygamber aleyhisselam sana böyle dedi diyorlar. Kâle inne ameli daifun. Dedi ki diyor ben amelleri zayıf olan, az olan, amellerine güvenilmeyen biriyim. Ve efsaku ma arcu bihi selametu sadri ve terki ma la yani. Diyor ki sadece belki şu amelimden dolayı olabilir. Ben Müslümanlara karşı göğsümde selamet olan biriyim. Yani hiçbir Müslümana karşı kin, nefret, öfke, ona benzer bir duygu taşımam ve malayanı şeyleri de terk ederim. Yani hiçbir amelime güvenmiyorum. Sadece belki bu iki amelimden dolayı cennetliği, cennete gitmeyi hak etmişimdir diyor e, Abdullah İbni Selam. Yani bu muhteşem bir şey.
Hazreti Ebubekir için de öyle diyor Allah Resulü. Ebu Bekir diyor sizden çok amel ettiği için e, sizden ileride değil. O kalbindeki bir durumdan dolayı, kalbindeki sıddıkiyetinden dolayı bu duruma gelmiştir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka hadiste birinizin Müslümanlığını güzelleştirirse işlediği her bir iyiliğin sevabı on katından yedi yüz katına kadar katlanarak yazılır. İşlediği her kötülük de Allah'a kavuşuncaya kadar hep misli ile günah olarak yazılır diyor. Bu çok büyük bir müjde bizler için. Yani bir müminin, bir Müslümanın işlediği sevap birden ona, ondan yüze, yüzden yedi yüz katına kadar sevap alabiliyor. Günahlarımız ise misliyle yazılıyor. Yani bir günah işlediysen bir yazılıyor. Ama sevaplar gittikçe artabiliyor. Allah onun üstüne kendi fazlıyla, keremiyle onu arttırabiliyor. Bugün tabi bu sözlerimiz bugünkü insanlara çok garip gelebilir. Çünkü bu çağ, bu zaman dilimi e, konuş, işte öne geç, senin de bir sözün olsun, şurada aman ha e, altta kalmayasın, her konuda konuş, bildiğin, bilmediğin her konuda insanlar maalesef bugün konuşuyorlar. Yalan söylüyor, yani biz günahlardan bahsetmiyoruz. Boş şeylerden bahsediyoruz bir de. Yani günahlar zaten bir tarafa. Yalan söylemek vesaire gibi şeyler zaten haram, günah. Biz kişiyi ilgilendirmeyen şeyler hakkındaki konuşmasının bile ne kadar faydasız olduğundan bahsediyoruz. Niye? Çünkü yarın kıyamet günü sana bir fayda sağlamayacak bunlar. Çok konuşmak, yani mecburen ya yalan söyleyeceksin, ya abartacaksın, ya da gıybet edeceksin. Başka yolu yoktur. Yani çok, hani derler ya, çok söz yalansız, çok mal haramsız olmaz gibi bir atasözü var. Belki çok mal helal olabilir ama çok konuşan bir insan mutlaka ya birilerinin hakkına, hukukuna tecavüz eder, ya gıybet yapar, ya iftira atar. Yani iyiliği emretmek, kötülüğü sakındırmak ve insanların arasını e, bulmak dışındaki konuşmaların çoğu malayani işlere girer. O yüzden insan diline hakim olacak.
Diline hakim olduğu takdirde dil yavaş yavaş, yavaş yavaş, çünkü çok konuştukça insan düşünmesi de bir anlamda o kadar azalır. Çünkü ama az konuşursa fazla düşünür. Düşününce amellerini tartar, kendini tartar. Nereye gidiyorum? Bu amellerle, bu yaptığım işlerle Allah'ın huzuruna çıkacak olsam acaba neyle karşılaşırım diye kendini daha ölmeden hesaba çeker insan. Ama herkese laf yetiştirmeyen, her yetiştirmeye çalışan, her olayda konuşmaya çalışan, her şeyi bildiğini zanneden ve bu konularda konuşmaya çalışan, kafa yoran bir insanın kendi özüne dönmesi, kendi iç sesini duyması, durumunu gözden geçirmesi, bir muhasebe yapması imkansızdır. O yüzden mesela İslam tefekküre çok önem veriyor. Bir yerde, sessiz bir ortamda tefekkür etmek, bir saatlik tefekkür yetmiş yıllık nafile ibadetten hayırlıdır. Niye? Çünkü o bir saatlik tefekkürle sen kendini gözden geçirirsin. Bakarsın ki amellerinde riya çok. Bakarsın ki amellerinde böyle şekilcilik var. Bakarsın ki çok az amelin var. Bunca nimete, bunca Allah'ın sana fazlına rağmen amellerin çok az. Farzlarda eksikliğin var, sünnetlerde var. Efendime söyleyeyim, yediğin haramlar var. Bunları gözden geçirirsin. Farz et ki öldün ve kendi kendini hesaba çekiyorsun. Bir mümin günün en azından belli bir vaktinde kendiyle baş başa kalıp bunları yapması lazım. Bunları yapan bir insanın malayani konuşmasına fırsat kalmaz. Çok zor bir şeydir. Çünkü içeriye doğru bir, yapılan bir yolculukta kişi hatalarını, kusurlarını görmeye başlar. Görmeye başladı mı bu sefer başkalarının kusurlarını artık görmemeye başlar. Çünkü kişi kendi kusurlarını görmeye başladı mı artık başkalarının kusurlarını görmez, göremez. Bu imkansızdır. Ama biz maalesef kendi kusurlarımızı bırakıp genelde başkalarının kusurlarıyla ilgileniyoruz. Bunun sebebi de işte bu malayani boş şeyleri terk etme işimizden kaynaklanıyor. Amana altta kalmayalım, amana bir yerde sözümüz olsun, aman ha her yerde bizim sözümüz geçsin, varlığımız hissedilsin. Hiç kimse sıradan bir insan olmayı kabul etmiyor. Herkes önemli bir insan olmaya çalışıyor. Halbuki sıradanlık Allah'ın aslında büyük bir lütfudur. Sıradan insan gülmesi gerektiği yerde güler, ağlaması gerektiği yerde ağlar. Yapmacık hareketlerden uzaktır.
Üzülen, gülen, ağlayan bir insandır. Ama sıradanlığın dışını zorlayan, o çemberin dışına çıkmaya çalışan bir insan ise sürekli başkaları için yaşar. Çevresindeki insanlar için yaşar. Onlar nelerden mutluysa, neleri seviyorsa onları yapmaya çalışır. Artık kendisi olamaz. Burada böyle olur, şurada böyle olur. Yeter ki insanlar övsün, alkışlasın, o ne güzel söyledi, muhteşem bir cümle kurdu falan diye başkaları için yaşamaya başlar. Ama kişi bilse ki kendisinin Allah'tan başka gerçek bir dostu, sevdiği yoktur. Çünkü kulunu Allah'tan daha fazla kimse sevemez. Anne babasından bile Rabbimiz daha çok seviyor kulunu. Bunu bilen bir insan Allah Azze ve Celle'yi razı etmenin, onu sevindirecek, onun rızasını kazandıracak ameller yapmanın peşinde olur. Ama insanları razı etmeye çalışan insan da mutlaka bir gün e, insanları razı edemediğini anlar. Çünkü bu çok zor bir şey. Ahmet'i razı edersin, Mehmet küser. Mehmet'i razı edersin, Ahmet küser. İnsanlar razı olmaz. İnsanlar sürekli senden bir şeyler beklerler. O beklentilerini karşıladığın müddetçe seni severler. Beklentilerini karşılamadığın müddetçe sana hemen tavır alırlar. İnsan böyledir. O yüzden insan ee, asıl sahibine dönmesi lazım. Asıl razı etmesi gerekene dönmesi lazım. O da Allah Azze ve Celle'dir. Evet. Cennete en son giren e, kişiyle sohbetimizi tamamlayalım inşallah. Ebu Zer'den rivayetle Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki, ben cennet ehli içinde cennete en son gireni, cehennemlik olanlar içinde de cehennemden en son çıkan kişiyi pekala biliyor, biliyorum diyor. Adam kıyamet günü getirilir. Bu kişiye küçük günahlarını gösterin, büyük günahlarını kaldırın denilir. Bunun üzerine Allahu Teala ona küçük günahlarını gösterir ve kendisine şöyle denilir. Sen falan gün falan gün şunu şunu yaptın, falan gün falan günde de şunu şunu yaptın der. Bunun üzerine adam evettir.
Çünkü büyük günahlarının ortaya dökülmesinden korktuğu için küçük günahlarına itiraz etmez. Derken kendisine, senin işlediğin her kötülüğe karşılık bir iyilik var bizden denir. O adam der ki, Ya Rabbi, ben daha başka başka günahlar da işlemiştim. Onları niye göremiyorum bu defterde der, bu kitapta. Peygamber aleyhisselam bunu söylerken azı dişleri e, görününce, görününceye kadar güldü diyor hadisin ravisi. Yani bu rivayetlerden anlaşıldığına göre günahlarından dolayı cehennemde azap görenlerin kötülükleri iyiliklere dönüşmektedir. Buna göre İslam'a girmek ve samimi olarak tövbe etmek suretiyle günahlarından kurtulan kişilerin kötülüklerini Allah iyiliklere tebdil edecektir. Böyle muhteşem bir durum. Çok muhteşem bir durum. Düşünsenize, günah işlemişsiniz ama Allah o günahların tamamını hayra çeviriyor. Vakit varken, henüz ölmemişken, yol yakınken herkes Rabbine tövbe etmeli ve Allah Azze ve Celle'ye dönmeli. Çünkü bizim ondan başka sahibimiz ve gerçek dostumuz yoktur. Ve sallallahu ala Resulüna Muhammed ve ahiru davahum enilhamdülillahi Rabbil alemin.